Her zaman arkandayız, yensen de yenilsen de. Beşiktaşlı doğdum, Beşik'ten ezele. Alev alev çarşı, hepinize karşı. Bir ömür bitmeyecek siyah beyaz aşkı. Her zaman arkandayız, yensen de yenilsen de. Beşiktaşlı doğdum, Beşik'ten ezele. Alev alev çarşı, hepinize karşı. Bir ömür bitmeyecek siyah beyaz aşkı.
Siyah beyaz, siyah beyaz, siyah beyaz, siyah beyaz.
En büyük Beşiktaş. Kartallar gökyüzünde, avlanır statta. Taraftar hep yanında, her zaman arkanda. Çubuklu forma var, siyah beyaz armana. Çarşı affetmez, yağmur çamur karda da. Her zaman arkandayız, yensen de yenilsen de. Beşiktaşlı doğdum, Beşik'ten ezele. Alev alev çarşı, hepinize karşı. Bir ömür bitmeyecek siyah beyaz aşkı. Kim mi şampiyon? He? Bağır.
Beşiktaş!